Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu kanalın ilk kargo açılım videosu karşınızdayım arkadaşlar. Normalde diğer eski kanalımda da daha önce yapmıştım. Bir mi iki kere mi ne? Ama burada arkadaşlar ilk defa kargo açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar yedi parça tam bin iki yüz T L'lik bir kargo açılımı var arkadaşlar. Peki bu kargo açılımı neler var arkadaşlar? AirPods küçük kulaklığı var. Büyük Bluetooth'lu kulaklık var. dört tane okuma kitabı var tarihle ilgili. Cengiz Han, Timur, İmparator, İskender, diğeri neydi? Atilla. <laughs> Hatırladım. Diğeri de Atilla arkadaşlar. Diğer kargomuz arkadaşlar A O L açık öğretim kitabı arkadaşlar. Ders çalışma kitabı. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi AirPods'u açıyorum. Bu arkadaşlar videolar önceden çekildi. Ben şimdi seslendirmesini yapıyorum arka plandan. Arkadaşlar genel arkadaşlar bu kulaklıktan biraz memnun oldum. Neden biraz? Çünkü arkadaşlar ben AirPods çok kullanamıyorum. Neden? Çünkü kulağıma taktığımda bir şekilde kulağımdan düşüyor. Nasıl takarsam takayım. Ama arkadaşlar ses kalitesi olsun ya da benim sesimin karşıya gitmesi falan olsun. Gayet güzel. Hoşuma gitti. Kılıfı da siyah yollamışlar. Gerçekten kılıf olarak da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şarj aleti, kutusu da bu şekilde arkadaşlar. Yani gerçekten bu benim hoşuma gitti. Ben bunu sevdim. Ama dediğim gibi ben kulağıma çok takamıyorum. Çünkü sıkıntı yaşıyorum. Kulağımdan ya düşüyor ya şey yapıyor yani. Şimdi arkadaşlar burada da büyük kulaklığa geçiyoruz. En sevdiğim bu arkadaşlar. Beremi takıyorum mesela ders çalışırken ya da başka bir şey çalışırken. Tek sıkıntısı arkadaşlar kulağı acıtıyor. Yani kulağıma taktığımda kulağı acıtıyor gerçekten. Çıplak bir şekilde takarsan. Ben bere takıyorum. Berenin üstüne geçirdiğim için şu anlık sıkıntı olmadı. Dediğim gibi çıplak taktığımda rahatsız oluyorum biraz. Ama gerçekten bunun da aynı şekilde ses kalitesi falan gerçekten çok güzel. Dışarıya da öyle çok fazla ses vermiyor. Bunu da çok sevdim. Bunların hepsini Trendyol'dan aldım, aldım arkadaşlar. Link isteyenler Instagram üzerinden ya da yorumlarda belirtirse ben linkleri onlara bir şekilde ulaştırırım arkadaşlar. AirPods'unda, kulaklığında, kitaplarında. Instagram üzerinden ulaşırsanız daha iyi olur tabi. Bunu dediğim gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten bunu da sevdim yani. Bu da hoşuma gitti. Kitapları zaten fazla anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Normal klasik kitaplar. Yakın zamanda daha çok ürün olacak. Daha fazla kargo açılımı olacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şunu da video içinde belirteyim. Yazmayı falan unutursam hiçbir şekilde reklam yoktur. Hepsini kendi paramla aldım. Hepsini kendim aldım. Hepsi sadece video amaçlı göz göstermek için, bunu da belirtelim. Daha sonra ilerleyen zamanlarda başımıza bela açmasın. Bu arada kitaplarda P T T kargo ile gelmesine rağmen bir gün iki gün içinde geldi arkadaşlar. İlk defa P T T kargonun bir kargoyu hızlı getirdiğini gördüm. Gördüğünüz gibi Timur, Cengiz Han.
Ve Büyük İskender'imi, Atilla'mı göstereceğim. Ben Atilla ve Büyük İskender. Ben şu an Büyük İskender'i okuyorum ve otuz beşinci sayfasındayım arkadaşlar. Yani şu an Büyük İskender'i okuyorum. Diğerlerini de yakın zamanda okuyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle. Şimdi burada da kitabı Aol kitabını açıyorum arkadaşlar. Bu kitabı da arkadaşlar sevdim. İçinde yani açıktan öğretim okuyanlar için gerçekten güzel bir motivasyon kağıdı var. Bilgili bir kağıdı var. Ben o kağıt sayesinde şu anda üniversite sınavına başvuru yaptım. Normalde ben lise bitmeden yapamıyoruz diye biliyordum ama o kağıt sayesinde tecrübe kazandım, bilgi edindim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir kitap. Mezun açık öğretim. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayınız. Konuşamadım. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Yepyeni videolarla çok yakın zamanda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar neden konuşamıyorum onu da söyleyeyim. Arkadaşlar uykusuzum. Saat gece dörtte işe gideceğim. Hakkınızı helal edin. Bay bay.